Modum çok düşük ya.
Sus lan!
La gel, bir ara imama gel. İmam boş yatağıma koysa. Kim dedi oğlum sana saçını kes güzel olur? Siz ne yapıyorsunuz?
Abi. Abi.
Götürün şuna peruk taktırın.
Göz gördü mü gönül katlanmaz.
E o zaman Hamza'nın çocuğu.
Kendi kendine eğitilsin, kendi kendine yetiştirsin.
Senin saçın hangi renk? Satacağım kanalı. Yapacağım yapacağınızı. Yerleşeceğim, tarla alacağım. La havle ve la kuvvete illa billahi in the world ya. Gibi. Efendi gibi. Çerkez Meto. Çerkezler mi yapıyordu lan bunu?
Bilmiyorum.
Lan hiçbir şey onu bilmiyor, bunu bilmiyor.
Şu yazıya bak. I best of your of your.
Yengen yazmış oğlum, benim İngilizce.
O yazıyı
Hangi video izleyeyim abi ya?
Adam ananı avradına küfür ediyor lan. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar. Bugün rastgele malzemelerle yemek yapacağız lan. Buna da tekte giriş denir ha.
Hakkını da verir ki.
Mutfak serimi çok beğeniyorsunuz ve devamlı istiyorsunuz.
İstemiyorum dedim, atma takla.
Tak tak tak. Oğlum beni bir kulübe götür. Ben duramıyorum. Çekil.
Çekil önünden.
Yazın beni arayan Bodrum Gümbet'e gelsin. Gelen gelsin. Bütün siyasilerin hareketini yapayım ki elbet biri kazanacak. Bu videoyu yayınlandığında büyük ihtimal oruçlu olacağız ama Ramazan'dan önce son bir yemek videosu çekmek istedim. Son kez kardeş.
Benim için.
Hamza gitsene ya cidden.
Nereye?
Görmesin gözüm güzelliğini.
Yeniden sen diye deliremem. Bana hak ver ya da al deş ben. Yanındakine ben kardeştim.
Zaten canınızın çekeceği bir şey de yok. Oruçluysanız videoyu kapamayın. Bugün rastgele malzemelerle yemek yapacağız. Çektiğim malzemelerle ama içinde neler var? Yengeç bacağından ahtapot koluna kadar. Her şey Kur'an'ın içinde var. Hakan Çalhanoğlu bile burada.
10 numara her yerde.
40 malzemeden çektiğim 15 tanesiyle bir yemek yapmaya çalışacağım. Ne çıkarsa çıksın yenilebilir olmak zorunda. Yani ekipçe oturup yiyeceğiz. Kayıt dışı oradan ışık sekiyor mudur?
Dalga geçiyor kanka.
Yok kafadan parlamasın, ters ışığa düşmeyelim. Kel. Kelini keller konuşmasın ya.
Şunu unutma, ekmeği elden yarak elden yer.
Aynen, benzin elden y**k elden he.
Keller hep gülsün abi ya.
Çok heyecanlıyım, lafı daha da fazla uzatmadan 6. noterimizi çağırıyorum. Kağıtların her birinde bir malzeme yazıyor, doğru mu?
Doğru.
Dün gece Hamza teknoloji tasarım ödevi gibi hazırladı bunu. Ellerine sağlık Hamza diyoruz. Hadi durma git yüreğim senin.
Yüreğine sağlık.
Hızlıca çekme.
Bir tane ben seçeyim ama madem ben yaptım ben seçeyim bir tane.
Herkes birer tane seçsin işte oğlum.
İstemiyorum dedim, atma takla.
Tak tak. Ne çıkarsa ölersen al. Yemem tatmam diyen yok. Yemem tatmam diyen erkek. Şunu yapmak zorundayım. Ver kamerayı Hamza'ya. Ver. Şu an işte tam zaman. Bence siz de onların birer...
Köpeğisiniz.
Sakal tipi de aynı.
Harbiden ha.
Sakal da aynı.
La yoksa Atalay Demirci başka bir bedende tekrar gele.
Atalay Demirci. Reenkarnasyon.
Sen kimin reenkarnasyonu?
Daha ölmedi ama bir kere diyeyim anla.
Jim Carrey bir yapsana.
Lan gülme işte.
I'm 60.
Elini ha, eli titreyenin elini. Çok heyecanlıyım. Versenize şu çekilişi.
Versene.
İlk malzememizi çekiyoruz. Umarım güzel bir şey gelir. Çıkanlara göre gidip alacağız. Hani 40 malzemeyi de dizmeyelim dedik. Nevale. İlk nevalemiz karbonat. Karbonat yemeğe konan bir şey mi bilmiyorum. Ben koyarım. İyice karıştıralım da.
Ben ya. Tavuk bulyon.
Evde ilk defa var bir şey ama.
Var mı bu?
Vallahi var tavuk bulyon.
Hayda, şaşırdım mı?
Bu gider balıklı bir şey çeker. Hamsi kafasını yediği.
Ördek bacağı.
Sen ne yazdın buraya? Ördek bacağı nereden bulayım? Ördek bacağı bu tavuk gibi değil mi? Etsiz.
Evet.
Piçtir piç. Sorgulamıyoruz. Ben her yemeği yapabilen bir adam olmanın gururunu yaşıyorum.
Ben de bir tane çek.
Tamam al çek.
Şunu açsana Furkan.
Tarçın.
4 tane oldu.
Ya bir kere kardeşim ördek ayağı var ya. Ayak varsa ben varım.
Oo.
Bunu böyle bir. Dağda da olsa gelmem. Ha!
Prime Minister, do
Benden bir uzaklaş. Klostrofobimi tuttun. Gırtlağını sıkacağım. Yulaf.
Su.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu an elimle ayarlamışım gibi geliyor. Bunlarla güzel yemek çıkar bu arada.
Pekmez.
Şaka gibi ya. Benim yapmak istediğim yemeğin tarif listesi. Anlık. Lan keller çekmesin.
<laughs>
Fatih'in açtığına bakıyoruz.
Karides. Zencefil.
Çok iyi bak, sosumuz da hazır. Çekerken bir şeyini söylesene.
Çek kardeş çek, Allah çektirmez. Ahtapot bacağı.
Ya kasaba gidip bunu mu isteyeceğiz? Hamza da çekiyor.
Sirke.
Çok güzel ya. Oğlum.
Hayır ya. Hayır.
4 tane daha çekiyorum hızlı hızlı bak şöyle.
Herkes birer tane çeksin işte yine.
Ya illa
çekecek.
Çekeceğim. Çekeceğim.
Leblebi tozu. Leblebi tozu biraz bozdu yemeği.
Oo, bıldırcın yumurtası.
Şu an her şey oturuyor. Acaba biz bugüne kadar bir şey göremedik mi?
Bu bir başka videonun konusu.
Bu Tanrı'nın eli olabilir.
Yosun.
Ananın ne yazdınız buna ya? Çıkanlar böyleyse çıkmayanlar nasıl? Sonuncuyu açıyorum. Muhammed Fatih'in çektiği. Pastırma. Gut hastası olacağız. Her etten var. Hızlıca malzemelerimizi almak için markete doğru yola çıkıyoruz. Bunları satan market <laughs> nerede bulacaksa 24. yüzyılda da ahtapot bacağı satmayan da. Anasını sat. Pastırma, yosun, bıldırcın yumurtası, leblebi tozu, sirke, ahtapot bacağı, zencefil, karides, pekmez, su, yulaf, tarçın, ördek bacağı, karbonat, tavuk bulyon. 15 malzemeyle yarışmacı. Yanımıza listemizi aldık ve daha da fazla uzatmadan markete gidiyoruz. Hoş bulduk. Pastırma alabilir miyim?
Hoş geldin. Tabii ki.
Çok teşekkür
Bu antrikot, bu da seçme pastırma.
Bunu alalım, antrikot. 100 gramı 85 lira. Breaking Bad'e dön. Pastırma mı yapsak mutfak? Hızlı olalım beyler, bak vaktimiz yok. Ali Biçimgiller bekliyor. Hani ahtapot vardı burada. Sen tanıdığın ahtapot vardı.
Şey mi istiyorsun? Olta falan mı?
Ahtapot falan böyle.
Olta falan yok yalnız bizde.
Olta değil abi, ahtapot.
Tamam iyi, tamam.
Heh, sağ olasın abi.
Eyvallah abi.
Ha dayı.
Rabbim neler yaratıyor görüyor musun? Malzemeleri aldınız mı, ne alacağız?
Ananı hayır.
Karides vardı, bir de ahtapot bacağı, bir de ördek bacağı.
Ahtapot bacağı burada olabilir.
Yosun yosun.
Çok pis ki 250 lira mı bu? Yer misin normalde, alayım?
Lan ne yapacağım yosun ama?
250 lira ne daha?
Yengeç vardı ya.
Yok yengeç yok.
Yengeç yok mu?
Ahtapotla yengeci nasıl karıştırıyor? Ahtapot bacağı var mı?
Bacağı yok kardeş ya. Ördek bacağı var mı abi?
Bacak lazım bize genel olarak. Ha tamam, bu okey.
O ne yazıyor kapağında?
Ahtapot kolu oğlum.
Kol bacak aynı şey. Ördek var mı bunun ördek?
Kankam koluyla bacağı aynı şey. Bu adamın eli ayağı yok.
Ha ördek.
Doğru mu? Manyak bu ya.
Karides var mı abi?
Çimçimden vazgeçmiyor. Ankara bebesi işte orada çekiyor çin çin. Abim çok da koymam. Heh yeter. Çok teşekkür ederim abi.
Görüşürüz abi.
Ördek bacağı var mı acaba? Ördek ya da.
Bütün ördek var ama o da burada hemen.
Bütün ördek olur, o da olur. Sen yersin değil mi bunu ördek?
Ben yemem ördek ben.
Portakallı yaparsın.
Kanka neyi nasıl yemem? Yosun yemiyorsun, ördek yemiyorsun. Neyi yiyorsun?
Kanka portakalı sıkacaksın üzerine gömeceksin.
Al sen sık kardeşim portakalı.
Tamam sen o ördek hediye değil mi?
Tamam kardeşim. Bana et kardeşim.
Tamam. Kilosu 200 lira, şu 400 lira.
Bence
Sen yiyeceksin bunu ailenle. Doğruyu söylüyorum. Ziyan olacaksa almaya.
atacaksan almayalım.
Ziyan olacak mı? Yok kanka ben şeyini söyleyeyim. Ben yer miyim öyle? Evdekiler diğerleri yemez, ziyan olmasın diye düşündüm.
Ailene yedirmez.
Yo yediririm de yemezler de yani çekin. Yoksa al kanka ben götürürüm eve.
Kankam bu ördeği yiyecek biri varsa alalım.
Sirkeli kar.
La tamam alın gelin lan. Oğlum niye açmıyor telefonu ya? Ayrıldık mı acaba? Boşandı mı ya? Tabii evlenelim dedik, zehir etti. <laughs> Açsana telefonu.
İstemiyorum dedi. Telefonun başında.
Aşkım ördek yiyor mu?
Lükse bakar mısın?
Pekin
Sor bakayım annene.
Pekin ördeği sever mi?
ben kas seviyorum, ördek sevmiyorum diyor. Ya yer misin?
Dayım niye bu hayvan ırkçılık görüyor?
Yani şimdi uzunluğu değil, sen yer misin bunu?
Ben bu ördeği birine iteleyeceğim.
Yeriz yaparız dedi. Bu alır en kötü. Al al.
Öyle mi diyor?
Ha, ben yeriz yaparız diyor.
Niye herkes bu ördeğe domuz eti muamelesi çekiyor?
Anlamadım, benim sevgilim de nerede entel dantel şeyler var onları.
Kaz nerede görmüş? Kimse telefonu açmıyor, kırarım bu telefonu. Alo.
Alo. Geliyorum ben yazıhaneye.
Aşkım önemli konu var, telefonu açmıyorsun da. Ördek sever misin? Yapmaz mısın? Alsam ördek yemez mi? Tamam o zaman ben başka alıcıya veririm. Sizi opsiyonluyorum.
Eyvallah dayı.
Tamam mı? Hayırlı uğurlu olsun.
Yengen kurtardı bizi. Bu arada çok uzun pişiyormuş ördek.
Tabii canım 12 saat. Bu kadar malzeme.
Bitti bu kadar.
1, 2, 3.
Diğerleri evde var mı?
Diğerleri de evde var.
Ya yoksa? Tarçın var mı evde?
Ya yulaf da var, su da var, pekmez de var.
Tamam. Tamam.
Yulaf da var, su da var.
Kanka harbi yardı galiba. Bir tane.
Hayır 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 hayır. Oha çok acıdı.
Oğlum ördekle adam dövelim.
Sen sana bırak onu, sana bırak, sana bırak, gel.
Aa.
Kafam yamuldu.
O zaman hadi bir an önce eve geçip şu yemeği yapalım. Çocuk bıçak gibi keskin bu galiba. Vallahi billahi acıdı. Kur'an evliya çarpsın. Evimize geldik. Malzemelerimizi dizdik. Başlamadan önce hijyen önlemlerimizi alıyoruz. Bak bunu bir takipçim hediye etmişti. Özel önlük yaptırmış seri için. Meto'nun mutfağı yazıyor. Oğlum çok beğendim lan. İlk kez giymek nasip oldu. Meto'nun mutfağı. Meto'nun dalgada yakında sizlerle. Çok kötü görünüyor olabilir. Resident Evil son akşam yemeği. Aklımda sıfırdan bulduğum yemekler var. Biliyorsunuz yemek benim işim. Ahtapotlu kokoreç yapacağım size yosun içinde. Ekmek yerine yosun kullanacağım. Hemen başlayalım.
Deniz suyuyla ahtapotu almışlar, kavanozun içine koymuşlar.
O kadar kötü mü kokuyor kanka cidden? Abartma ya.
Tamam kanka. En birincimiz sensin. Her şeyi yersin. Ramı da ye. Bildiğin ahtapot bacağı. Yüzgeci tutuyor. Allah tuttu lan. Silo tut. Çekiyor lan. İki yemek yapacağız. Malzemelerin hepsini kullanmak zorundayız. Bir de size ördek butu yapacağım. İftarda sahurda yapmayın. Hanımlar ayağa. Sahur sofracımız geldi. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Fatih bir ses yapabiliyor. Yeteneksizinize gireceğiz bu sene.
Google'a meme yazıyor. Filmde bir hareketlenme oluyor abi. Abi öyle yazarsam senin annen çıkar.
Elvay yatar mapus yatar. Google'a ben bir çocuğum yaz.
Öyle yazarsam senin annen çıkar.
Kanka birebir ya. Elraenn bu çocuğu bul.
Eyvallah dayı.
Bu çocuğu al. Arkada otursun. Kesme tahtan yok mu?
Hayvan evladı.
Ahtapotlarımızı yıkamaya gerek var mı? Denizden çıkıyor zaten, tuzlu. Aa, eldiveni unutuyorduk arkadaşlar. Hijyen biliyorsunuz bir numara. Hijyende bir numarayım, sesmekte iki numara. Çok yapmayacağım arkadaşlar. Yiyemezsek ziyan olmasın diye. Tabii öyle bir ihtimal yok ama gene de bunlar biliyorsunuz hassas mideleri. Ahtapotumuz arkadaşlar kokoreç gibi çok ince şekilde bakın. Kağıt kokuyor. Çok ince şekilde kesiyoruz yüzgeçlerimize. Lan ne yağ çıktı ne tuz çıktı. Tatsız tuzsuz bir şey olmasın ya.
Su var içinde, su tuzludur.
Değil. Tuzlu olsa bunun tuzunu kullanacaktım. İlk kez yapıyorum. Ben bir deneyim yapayım, sonra siz yapacaksınız yapın. Zehirlenmeyelim. Aklımdaki şeyi anladınız mı? Bu böyle çıtır çıtır olacak.
Ben anladım anladım.
Kokoreç gibi. Hatta şey gibi olacak. Ammivu. İyice gözeneklerini çıkarıyor.
Kusunca oruç bozuluyor mu lan?
Ya şimdi o tabii ki ne bileyim o. Bizim bir arkadaş vardı. İsmi Utku. İzliyorsa selam olsun. Oruçluyum diyor, bisküvi yiyor. Ama oruç nasıl diyorduk? O yemin ederim bak. Bu yemek değil diyordu. Bu bisküvi, bisküviyle karın mı doyar diyor. Su içmiyordu, kola içiyordu. Bu su değil diyordu. Susuzluğum gitmiyor. 3'e kadar tutuyordu orucu. 12 de değil. Çocuk orucu da değil. 3 çeyrek oruç tutuyordu. Şu önünü bağlasan Furkan.
Ay pardon.
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Biraz fazla.
Çay bardağı gibi oldum, gözüm karar. O şey var ya yukarıdan onun gibi çekti. Görüyor musun kokoreçi? İri kıyım abi. Bu bu kadar. Pastırmanın çemeniyle harmanlayacağım. Oy çemen iyice harmanlıyoruz. Bunun tuzu, acısı, baharatı ahtapotumuza geçiyor. Tamam. Yosunu nasıl açacağız?
Öyle değil başka.
Şu yosun açsana. Oğlum niye bıçakla açtın?
Oğlum bunun klipsini niye şey yaptın?
Klipsi var. Nasıl saklayacağız bunu?
Saklayacaksın yani.
Güzel lan. Şöyle alalım. Kopya kağıdı gibi lan.
<laughs>
Bu kesilmiyor.
Islatsa mıydık önce?
Bez gibi yapıyor, tövbe yarabbim.
Neyine tövbe, denizde yosun görünce öpüp alnına mı koyuyorsun sen?
Tersinden azıcık.
Hayır da canlı o, canlı.
Canlı.
Değil mi? Yosunlar canlı değil.
Her sakallıyı deden sanma. Bak böyle olunca bildiğin yosun oldu. Ama ev yosun koktu şu an. Dürümümüz için şöyle bir yosundan lavaş yaptım. Bunun içine koyacağız, anladın mı nevaleyi? İlk yemeğimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. İkinci yemeğimizde size haşlanmış meto ördeği yapacağım. Bak Pekin ördeği değil. Bu ördeğin bacağını alacağız sadece. Babamız kasap oğlum, alırız herhalde. Bu bildiğin benim boyumda bir hayvan. Buzlu la bu.
Sen oradan tut, ben buradan tutayım.
Ah, parmağım sıkıştı. Ördek şu an kendini sıkıyor.
Destek verelim mi sana?
Kasaboğluyuz da oğlu muyuz?
Meyve bıçağıyla ördek kes.
Ben mi kesiyorum? İmkan bu. Ben bu ördeği... Bu ördeği. Hayır, bacakları omzumda. Babam mı arasam?
E direkt orayı kesek ver ya.
Hayır, burayı mı yiyeceğiz amına?
Evet.
Ama ayak zaten.
Ördek ayağı zaten.
Ayak değil, bacak.
Ayak.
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 Bacak yazıyor.
Ayak. Kadife bileklere bak amına koyayım ya.
Oy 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 oy.
Aa!
Yapma, elini vuracaksın, yapma.
Babam da böyle yapıyor. Bana öğretme.
Ya bir de şu Nusret triplerine girmiyor musun?
Nusret kaç kere tavuk kesmiş. Kanka kafası duruyor. Bir öpsene la.
Hayır abi ya.
<laughs> La oğlum öp.
Hayır hayır.
La bir kere öp. Bak gölde yüzüyoruz şu an.
Yazık günah ya. Bak etraf. Kel kafanı
Sümüğüm geliyor. Peçete.
Peçete yok mu oğlum?
Getiriyorum.
Ne yapıyorsun kanka?
Ya oğlum o eller eldivenlerini çıkartsaydın.
Eldiven var elimde.
Ay.
Of.
Of.
Las.
Helal be.
Ördek eti geç pişen bir et arkadaşlar. O yüzden onu pişmeye bırakıyoruz.
Ya şaka gibi ya.
Yemin ederim elimden kaydı.
Çocuk gibi yemin ederim.
Bu da Afrika'da gibi suyu esirgiyor.
Suyu vermez olaydım.
Suyumuzu yarıya kadar koyduk. Sonrasında ördeğimizi attık içine. Tavuk bulyonumuzu da ördeğin yanına atıyoruz. O pişecek orada. Onunla işimiz yok. İngiltere sofralarının vazgeçilmez bir sosunu hazırlayacağım. Keçi boynuzu dalga kaldıran pekmezimizi koyuyoruz. Biraz su ilave ediyoruz ki çok baymasın, tatlı olmasın. Biraz da tarçın koyuyoruz. Şimdi bu marine. Yalıkavak marineye gittim mi? Ora gibi düşün. Orada yenir. Tarçını da iyice karıştırıyoruz. Tomak kalmamasına dikkat edin. Ne oldu? Şekerli oldu. O şekeri alıp bize sadece aroma bırakması için yulaf koyuyoruz. Sirkeyi ne zaman koklasam ateşli gecelerim gelir aklıma.
Ne anlamda?
Ateşli gecelerde sirke kullanmadınız mı?
Ateşli gibi.
Ha, ateşi yükselince sirkeli su yapıp
Ateşim yükselirdi böyle, babam gelirdi sirke döker.
Ha.
Çok abartmayın. Şu kadarcık koydum. Karıştır. Kullanmak zorunda olduğumuz bir şey karides olduğu için ahtapot karidesli kokoreç yapacağım. Ciddi diyorum, karides lezzet katar. Direkt alıp mı koymuşlar? Ayıklamamız gerekmiyor mu bunu?
Ayıklayacağım.
ayıklayacaksın işte.
Nasıl ayıklayacağım? Ha böyle. La ananı la elimi tuttu ısırıyor.
Lütfen onu kullanma, rica ediyorum.
La hadi orada.
Hamsi koydum tava.
Kabuğunu aldık, kafasını aldık. Bunun neresini yiyeceğiz ki biz? Ne var da ne yiyeceğiz?
Göz.
Soğan, patates, tuz, muz bir şey çıksa çok güzel yahni yapardım.
Sarımsak var.
Sarımsak çıkmadı. Furkancım ayıklıyor. Biz de bunları kokoreç kıvamına getiriyoruz. Bak ahtapotun arasına katacağım.
Oo hocam çok iyi.
Oğlum bu şeffaf gözükmüyor ki. Orada bir şey çok... Ördek çok güzel kokuyor. Ördek eti sert mi oğlum?
Evet.
Ben bilmiyorum, hayvanlara zulmetmediğim için. Bu karidesten o kadar iğrenmiyorum biliyor musun?
Ağzını açar. Ama çok lezzetlidir karides.
He aynen. Öyle ince ince doğruyoruz. İyice karıştırıyoruz. Hafif kısık ateşi alacağım. Çünkü topukçuyum. Şehri Ramazan hoş geldin ya. <laughs> Vallahi hoş geldin ya. Oruç tutacağız arkadaşlar. Furkan Hamza hariç. Sen tutacak mısın?
Tutacağım.
Tutmazsan anana son bayram sabahı uyandığında diyorsun ya, ben oruç muydum ya?
<laughs>
Ördek pişene kadar bunu yapalım. Hemen bunu tadalım. Sonra ördeğe bakalım çünkü ördeğin işi daha çok. Leblebi tozu sanıp aldık arkadaşlar. Bu portakallı bir dalgaymış. O yüzden bunu kullanacağız. Portakallı ördek bugündür ya.
Ya ümmeti Muhammed.
Biz ördeğimizi portakalsız yiyemeyenlerden.
Ya çok güzel bir şey yapıyoruz ya çok kötü bir şey. Ortası yok. Ördeğinizi yiyeyim lan. Oo, lokum gibi pişi. Ay! Ay vallahi yandım ha. Hanımlar sahur ne zaman?
Karbonatı şu an hala kullanmadık. Kullanmamız gereken malzeme.
Karbonat da kullanmak zorundayız. Karbonatı tabii ki kullanacağım.
Yapma yapma yapma.
Gözüne dikkat et.
Al işte.
Ya hayır ya.
Hayır hayır.
Karbonatla pişen ördek yumuşar diye düşünüyorum. Bak bak bak. Oo, arka bahçede bilime döndürdüm. Biraz da sosu atıyoruz. Karbonat niye attık? Söylememe gerek yok.
İzle gör bebek sahnedeyim.
Lan ne yaptın sen?
Ya ne oldu?
Sirkenin içine karbonat mı atılır?
Sosu bir koklasan çok güzel kokmuyor mu? Ciddi düşünceni söyle ama o.
Objektif olun.
Uzak Doğu restoranlarındaki sos gibi kokuyor.
Ne zaman gittin uzak doğu restoran?
Ben sık sık giderim.
Ördeğimiz çok güzel olacak. Kulağını yiyeyim senin, kameradan çek de yüzümüzü göre. Kim geldi lan?
Ne oldu lan?
Polis mi lan?
Aç lan kapıyı.
Yağ gerek yok. Nasıl yüzüyor yağlar görüyor musun? Ördeğin yağını kullanacağım. Bu sudan yağ elde edeceğim. Tavamızı da ateşe koyduk. Biraz kızmasını bekleyeceğiz. Ananı s**eyim seni oğul.
Ne oldu lan?
Kızdırıyor. Çok güzel ilerliyor işler. Tam istediğimiz gibi.
Zümzüğü kodum mu?
Zıngılatırım valla.
Yağımız olmadığı için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Suyundaki... Aaaa! Elim yanıyor. Bunun suyundaki hafif yağını aktaracağım. Oğlum nasıl yapacağız?
Bir kaşıkla al dök.
Doğru dedi la çocuk.
O ne kanka? O ne ya?
Gelmiyor kardeşim. Kırık zaten, ortadan sızdırıyor. Oğlum şov yapıyorum şu an lan bak. O şey var ya, şerbetle koşan. Kokoreçimizi attık. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Yağ olmadığı için. Şu an çok güzel kokuyor. İkisi de. Yapıştı hep tavaya ya. Biraz hile yapmak zorundaydım arkadaşlar. Arkadaşlar
Beni affet, yolum hep karanlık.
pişmeyi bekliyoruz. Ben ekibe ve size şunu soruyorum. Bu malzemelerle bunlardan daha güzel bir yemek yapılabilir miydi? Yapılamazdı. Ben en iyisini yaptım ve ekip bu yemeği yiyecek, sevecek. Şunu bir koklasan çorba diye içersin ya. Suyundan da çorba yapacağım. 3 yemek. Menü çıkardım ya şunlarla. Şimdi kadınlar büyük ihtimalle izlerken şey diyecek. Of ya kapmışlar bu çocuğu diyecek. Yemek yapıyoruz diye. Ama evliyim hanımlar yani. Ne yapalım?
Adam olamaz.
Şunlara bak, iyice kızaracaklar. Kokoreç bildiğin ya. Bak bunun suyundan transferler başladı. Fatih'in kafaya atacağız karidesi. Yapışıyorsa olmuş.
Ya kanka git artık sokacağım ya.
Çemenini ayırdık pastırmanı. Yosun dediğin şey parçalanabilen bir şey. Parçalanmasın diye biz pastırmayı siper ettik. Bunun pişip pişeceği bu. Görüyor musun? Süt gibi. Pastırmanın üstüne seriyoruz ahtapotu. Kanka bu güzel bir şey olabilir ya. Bundan hiç beklemediğimiz bir lezzet çıkabilir. Mehmet Şef de alkışlayarak gelir. Kaşık atar ya. Fazlalığı attık. Şu şekil kapadık. Burayı da bu şekil kapadık. Ortada buluşturduk. Şimdi bu bir. <laughs> Şu 2, 3 ve 4. Tadım yapabiliriz. Şunun görünüşüne bakar mısın? Bir davet veriyorsun evinde. Zengin ahali gelecekse bunu yapacaksın. Koku testi yapıyoruz. Nasıl?
10 üzerinden 6.
İyi kanka. Kokla.
İyi.
İlk tadımı Hamza'dan bekliyoruz. Hamza'nın damak zevkine çok güveniyorum. Atalım ağzımıza.
Değil mi?
Tadı güzel. Hamza şu ana kadar kusmadıysa beğenmiştir. Yalan atma.
Bir sorun yok, güzel.
Şunu da yer misin?
Ay o kadar hemen.
Abartma kanka. Saçmalama Hamza. Cidden nimete saygısızlık.
Yalan yapıyor bence.
Kur'an çarpsın çok kötü böyle hissettim.
Ye bakalım Furkancığım.
Ö diyeceğini beklemiyorum. Beğenecek. Öyle dedi.
Güzel çünkü.
Kanka ne yapıyor?
Kanka beğendim demek.
Çatal attı.
Çatal. Balık seven adam bunu yer mi?
Bak ben balık seven adamın bayılacağı bir lezzet.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Restoranda bunu gördüm. Para verir misin?
Bu mezeyi yemek isterim.
Meze olarak yemek istiyormuş.
Zaten aparatif işte önden. Meze gibi.
Sofrana meze edersin bunu.
Tabii meze ederim.
Beğendin mi cidden?
Ben beğendim ama 10 üzerinden 9.
10 üzerinden. 9 aldık la. Balıkçılar restoranlara. Gelin satayım. At ağzına bak, protein oğlum, spor yapıyor. Bak şurada.
Dur da ben alacağım hepsini.
Ha.
Dur la. Allah Allah.
Kokoreçi de ye. Süper. Düşünmeden, midem bulanmadan tam bir mekanda yediğini düşün.
Ben düşünüyorum şu an, hiç sıkıntı yok. Tat olarak 10 ya. Vallahi 10, yemin ederim.
Lezzeti çok iyi çünkü.
Hiç öğüt Allah çarpsın hiç öğütecek bir şey.
Yemin etsenize. Ben de bir bakayım. Balık seven adamın bunu sevmeme imkanı yok. Gastronomi okuyan arkadaşlar varsa bu birleşimler zehirlemiyorsa lezzet olarak cidden yenecek bir şey.
Çok güzel.
Kaç para verirsin?
Bu mezenin hakkı 200 liraya.
Anam. Oğlum biz o zaman başlayalım artık bu işe ya.
Mekanda. Mekanda. Mekanda.
Onigiri falan diyorlar ve küçük küçük hani porsiyonlar.
Origami evet ben de.
Yani neyse. Tanesi onun şöyle 50 lira fiyat biçtim bizim bana.
Evet. Ya şu 4'ü 200 lira.
4'ü 200 lira yemin ederim.
Gülüyor kanka. Bunun gibiler işte gülüyor. Anladın mı?
Tanesine kafadan 50 lira veririm.
Bunun tarifini o zaman tam göstermeyin. Tam anlamıyla değil yani. İnsanlar nasiplensin biraz. Ya alın ya. Alın sizin olsun.
Vallahi eline sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim.
Harbi tebrik ediyorum.
Ciddi anlamda mutlu oldum biliyor musun? Herkes beğendi Hamza hariç. Hamza zaten balık malık yemiyor. Adamın tek besin öğünü, besin zincirindeki yeri pizza yemek. 7/24 pizza yiyor. Son yemeğimizi de hemen sunumuna geçelim. Ördeğimizi aldık, suyunu çekmiş zaten. Hop. Lokum gibi pişmiş. Şuradan anla kemiği çıkmış hayvan. Şu oluyorsa zaten bitti bu iş. Beyblade gibi bak. Sunum, sunum, sunum. Kime? Sosumuzun içine attık, biraz bekletelim. Kanki içindeyim sanki. Delikler açıyoruz ki etin içine işlesin. Bak görüyor musun? İçeri işliyor etin. Sos biraz kötü kokuyor ama diğeri de kötü kokuyordu. Önemli olan lezzet. Yemeğimizin sunumu direkt bu şekilde. Şekil şukul yapmıyoruz. Böyle yenir bu, anladın? Bak görüyor musun? Kapkara eti görüyor musun? Orada tavuk. Oğlum çok güzel kokuyor. Sirke tarçın bile çok güzel kokuyor.
Oo.
Ben yeni lezzet mi buluyorum ananı avradım. Bunu beğenmedim diyemez. Bunu beğenmedim derse ben bu mesleği bırakır dağa gider.
Çok iyi. Vallahi çok iyi.
Yemin et 10 üzerinden.
10 üzerinden 8.
Peki bir mekanda oturdum. Bunun yanına pilav düşün. Bunu sipariş eder misin?
Ederim.
Bir tane daha ye.
Ama yedim yedim bak hala ağzımda.
Kanka bir tane daha yemiyorsa çok iyi değil.
Bu yalan söylüyor kanka.
Al kanka bak ağzımda.
Bir tane daha ye. Tamam bir tane daha ye. La bir tane daha ye. Yediyse güzel. Hamza'ya bir alkış.
O dilledi.
Nasıl? Ronaldo sevinci şekli var.
Ördek eti gerçekten benim bildiğim kadarıyla zor bir et. Ama mükemmel olmuş.
Tabii biz de ilk zamanlar zorlandık.
Şöyle birazcık portakala banarak da bana.
Biz bunu yapamayız. Bizim lezzetimiz fikstir. Ferrari nasıl modifiye edemiyor? Benim yemeğimi de sen kafana göre bir şeyle yiyemezsin.
Ama şey.
Hayır.
Ben bu arada günde 700 gram tavuk yiyen bir adamım.
Normalde orada ama kemik olan tavuğu asla yemiyor Muhammed Fatih.
Yok kanka, bir dakika bir şey diyeyim mi? Daha vermene gerek bile yok. Bak. Ben o kadar et yedim. Ördek bu kadar yumuşak olamaz kanka. Sen bunu s**mişsin.
Ben orada s**medim.
Çok iyi kanka.
Sos işe yaramış. Her şeyden zevk alıyorum şu an. Müthiş olmuş lan. Tuzsuz, yağsız bir şey. Arkadaşlar bunu deneyin. Çok beğendim.
Bravo!
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanalıma doğru video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mutfak serisini çok seviyordunuz. Böyle bir şey yapalım dedik. Bence çok da başarılı oldu. Ekip de beğendi. Beni mutlu etti. Keşke size de tattırabilseydim ama ne yapalım.
Adam olamadı.
Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Böyle internetten okul bitiriyor ha.
Dersteyim.
Ne güzel hayat ama.
Merve!
Merve.
Kalan sözler. Ercan abi selam. Telif atma.
Sözünü sözünü unutup yüzümü.
Hep verdiğin zarar. Milleti gösterme şunu yap bunu yap diye.
Bana mı?